Farka bakar mısınız? Hiç alakası yok. Bunu da hemen açıyorum. Buradaymış. Şok oldum bir anda. Herkese yeniden merhaba. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün yeni aldığım makyaj malzemelerini deneyeceğim. Watsons ve Rossmann'dan alışveriş yaptım. Rossmann'dan L'Oreal Paris'in ve Maybelline ürünlerini aldım ve delist ürünleri olarak geçiyordu. Aşırı uygun fiyatlara aldım. Zaten üzerlerinde fiyatları yazıyor genelinin. Onları size göstereceğim. Watsons'tan da birkaç tane nyx ürünü aldım. Onlar da indirimliydi fakat diğerleri kadar değil. Videoyu izlemeye <laughs> devam edin. Fiyatlara bayağı şaşıracaksınız. Bu arada makyaj da yapmadım. Ürünleri rahat rahat denemek adına bir tek maskara var gözümde. Onun dışında yüzümde herhangi bir şey yok. Güzel güzel deneyerek ilerleyeceğiz. Eğer hala değilseniz kanala abone olmayı ve videoyu şimdiden beğenmeyi unutmayın. Hazırsanız ürünlere geçelim. Ben ürünleri şöyle bir kutuya doldurdum. Bayağı bir çeşit var ve aslında çok kullanılan güzel ürünler ve normalde yüksek fiyatlıyken bayağı indirimde aldığım ürünler. Makyajıma normalde de bir makyaj bazıyla başladığım için ilk olarak aldığım makyaj bazını inceleyelim. Ürünümüz L'Oreal Paris'in Infallible matlaştırıcı makyaj bazı. Üzerinde 39.90'lık bir etiket görüyorsunuz fakat 19.90 aldım. Ürünün boyutu 20 ml. Onun dışında üzerinde yazan zaten bir şey yok. Açıp hep beraber deneyerek inceleyeceğiz. Şimdi hemen dışarısındaki bu korumayı açıyorum. Bu şekilde pompalı bir ambalajı var. Şu anda sıkmaya başladım. Şu şekilde geldi. Bayağı sıvı bir yapısı var. Birazcık daha böyle kalın bir yapısı olmasını beklemiştim. Birazcık daha katı bir ürün beklemiştim ama bayağı sıvı bir yapısı var. Şimdi hemen bunu tüm yüzüme uyguluyorum. Yeterli olmayacağı için biraz daha sıkıyorum. Şu tüm yüzüme yeter diye düşünüyorum. Ürünü tüm yüzüme uyguladım. Gayet gözenek dolduran bir yapısı var. NYX'in Shine Killer'ına birazcık benziyor. Nyx üzerinden örnek verdim çünkü çok severek kullandığım bir baz ve böyle yapı olarak birazcık ona benzettim. Bence gayet güzel. Tabii ki önemli olan üzerine fondöten ve kapatıcı sürünce nasıl duracağı. O yüzden dilerseniz aldım ikinci ürüne geçelim. Kaldırmadan önce şöyle size bir ambalajını tekrar göstereyim. Benim makyaj bazından sonra uyguladığım aşama fondöten aşaması ve şöyle bir fondöten aldım. Maybelline'in Fit Me fondöteni. Benim aldığım 0.90 rengi tester olmadığı için alırken denemedim ama şöyle bir bakınca birazcık benimle uyumlu olacağını düşünüyorum. Birazdan deneyip bunu da göreceğiz. Bu da yine mat bitişli bir fondöten ve daha önce kullandığım, memnun kaldığım bir ürün. O yüzden bu fiyatı bulmuşken özellikle asla kaçıramazdım. Üzerinde görüyorsunuz bunun fiyatı da yine 19.90. Normal ciltlerden yağlıya dönük ciltler için uygun olan bir fondöten. Dediğim gibi mat bitişli, güzel bir yapısı var. Severek kullanıyorum ve bence bu fiyata kaçmayacak bir üründü. Hadi hızlıca hemen açıp bunu da bir deneyelim. Açıyorum.
Bu şekilde çıkardığınızda dökmeli bir ürün. Pompalı falan değil zaten görüyorsunuz. Çok da <laughs> anlatmama gerek yok. Şurasında yine bir koruma var. Onu açıyorum. Evet, renk gayet uyumlu duruyor. Dilerseniz hemen bunu yüzümde deneyelim. Hem yapısını inceleyelim hem de rengine bakalım. Ben şu anda fırça kullanarak dağıtacağım. Genelde şöyle bir elime döküp daha sonra fırçayla yediriyorum. Fakat şu anda direktman şöyle fırçanın üstüne alarak kullanacağım. Normalde böyle yapmıyorum. Birazcık fırçanın içine içine giriyor ürün. Ama şu anda elimi temizlemeye biraz üşendim. Bu kadar benim için yeterli olacaktır. Aşırı durmasını istemiyorum zaten. Şöyle güzelce yediriyorum. Bu arada rengi açık gibi duruyor ama ben genelde böyle bir tık açık ürünler seviyorum sanırım renk olarak. Ten rengime göre bir tık açık olunca daha iyiymiş gibi geliyor. Bunu tabii ki böyle bronzerla falan destekliyorum ya da pudrayla. O yüzden tam oturuyor. Ama açık bir renkmiş <laughs> 0.90, onu söyleyebilirim. Şimdi hızlıca hepsini dağıtıp geliyorum. Valla Fit Me'yi bayağı seviyorum ya. Şu kapatmaya falan bir bakar mısınız? Bayağı iyi. Evet, bir tık hala açık renkli duruyor. Ama birazdan o görüntü yok olacak. Ona aldanmayın. Ama bence yapısı, duruşu ve kullanması inanılmaz kolay. Uygulaması inanılmaz kolay. Zaten dediğim gibi mat bitişli bir fondöten. Şu anda ekstradan bir pudra kullanmanıza gerek yok. Ama böyle çok özel bir gün olabilir. Bayağı bir sabitlemek isterseniz üzerine yine bir pudra kullanabilirsiniz. Bu arada kanalda bayağıdır makyaj yapmadığımı fark ettim. Şu anda böyle bir kamera karşısında farklı geldi. Bayağıdır yapmıyormuşum. Fondötenimiz de böyle. Dediğim gibi ben severek kullanıyorum. Size de öneririm. Tabii ki bu fiyata bulamayabilirsiniz. Çünkü böyle anlık düşen bir fiyatta. Fakat ben yine böyle bir kampanyadan yararlanmışken sizlerle paylaşmadan geçemezdim. En başta ürünleri nereden aldığımı söyledim ama şu ana kadar gösterdiğim bu iki ürünü de Rossmann'dan aldım. Tekrardan söyleyeyim. Farklı yerlerde bu fiyatı aramayın. Benim için bundan sonraki aşama concealer. Ben de şu anda 3 farklı concealer aldım. Fakat bir tanesi çok koyu renkli. O yüzden onu en son kontür niyetine kullanacağım. Şimdi elimde iki ayrı kapatıcı kalıyor. Onlar ne diye soracak olursanız bir tanesi bu L'Oreal'in True Match'i. Diğeri de Maybelline'in Affinitone'u. True Match benim için bir tık koyu bir renk ama böyle sivilce üstlerine falan olabilir veya bronzlaşırsam kullanırım diye düşünerek aldım. Bronzlaşırsam kullanırım. Maybelline'in rengi benim için şu an biraz daha uygun. İkisini de yine yapısına bakmak için ikisini de açacağım ama göz altlarıma şunu kullanmayı düşünüyorum. Fiyatları yine üzerinde yazdığı gibi 19.90. İkisi de 19.90, 19.90. İlk olarak Maybelline'i açıyorum. Bunları böyle başına geçip de makassız açmak gerçekten bir eziyet. O yüzden makasla açacağım ve hepsi bantlı, yani inanır mısınız? O yüzden bayağı zor oluyor açması. Şöyle hemen çıkarıyorum bantını. Şöyle rengi. Göz altlarıma hemen şöyle çok azıcık değdiriyorum. Çok fazla aşırıya kaçmayın bence. Çünkü kapatıcıyı çok kaçırınca birazcık fazla dağıtması zor oluyor. Önceden bu hatayı yapıyordum ama şimdi birazcık daha böyle pıt pıt değdirmeye ve dağıtmaya alıştım diyebiliriz. Bendeki 01 Nude Beige rengi, onu da söyleyeyim. Bunu hemen şöyle ben elimle yedireceğim.
İki göz altıma da uyguladım. Bu arada ben bunu daha önceden kullanıyordum ama bayağı bir ilk çıktığı zamanlarda falan sanırım kullanıyordum ve uzun zamandır almamıştım. Elimde yoktu. Aslında severek kullandığım bir üründü ama daha sonra sanırım farklı bir şeyler deneyeyim diye sürekli farklı concealer'lar almaya başladım. Ama ben şu anda yine görüntüden çok memnunum. Bence kapatıcılığı falan gayet harika. Yapısı da gayet harika. Yine çok kolay dağılıyor. Elinizde pıt pıt hemen dağıtabilirsiniz. Şimdi bir de bununla birlikte yine aldığım bir True Match olduğunu söylemiştim. Hızlıca bunu da açıp şöyle bir yerlerde deneyelim. Evet, renginin koyu geleceğinin farkındayım ama yapı olarak buna da bakalım. Rengin zaten farkındasınız. Şuramda benim bir benim var. Onu kapatacak mı diye bakabiliriz. Çünkü rengi koyu, göz altımı falan zaten hiç karıştırmak istemiyorum. Şurada şöyle bir pıt hemen deneyebiliriz. Belki hatta kontür olarak bile kullanılabilir şuraları ama hani ne derece etkili olur bilemiyorum. Çok açık tenliyseniz bu tarz koyu renkleri bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Hızlıca iki tarafta da nasıl durduğuna bakalım. Ben yine şöyle elimle çok hafiften kullanacağım. Zaten çok fazla sürmedim. Ama hani böyle çok minik bir pıt pıt görüntüyle o yanaklarınızın duruşunu değiştirebilirsiniz. Bakın ne kadar az sürsem de fark ediyor. Burası düzken burası şöyle. Gayet iyi duruyor yani, bilmiyorum. Kapatıcılığına bakalım hemen bir de. Rengi uymadı dedim ama bence kapatıcılığı da başarılı. Çünkü çok koyu renkte bir ben var burada ve şu an bayağı yok gibi duruyor. Tabii ki belirgin yine de tam olarak <laughs> yok olmadı. Ama bence kapatıcılığı gayet iyi. Daha önce True Match denememiştim. O yüzden aslında bu ürünle ilgili birazcık meraklıydım. Benim beklentimi karşıladı. Normal zamanda da hani alıp deneyebileceğim bir ürün. Tabii ki delist olmazsa. Bu ikisinin yanında aldığım bir de koyu renkli bir kapatıcı olduğunu söyledim. L'Oreal'in Infallible Concealer'ı. Benim aldığım 338 numarası ve bayağı koyu bir renk. Yani çoğunuz için uygun olmayabilir. O yüzden bence kontür olarak değerlendirilebilecek bir renk. Yine üzerinde yazdığı gibi 19.90. Bu arada bu More Than Concealer'ın fırçası şu ucu diğerlerine göre bayağı bir büyük. Zaten görüyorsunuz. Çok az değdirmeniz gerekiyor. Aşırı kapatıcı bir ürün. Şu anda normal bir rengini zaten kullanıyorum halihazırda. Ve çok memnunum ama kapatıcılığı o kadar yüksek ki birazcık fazla kaçırırsanız çok böyle porselen makyaj gibi falan durabilir. O yüzden çok minik kullanıp böyle iyi dağıtmak gerekiyor ve çok minik bir parça işinizi inanın ki görüyor. Hemen şimdi bunu şöyle elmacık kemiklerime doğru değdiriyorum. Bu tarafa gerçi ürün kullanmıştık fakat şurada birazcık daha net olarak görürüz rengini falan. Bunu da yine kullanırken çok fazla abartmayın. Çok koyu olursa temizlemeniz zor olmasın. Ben böyle hemen minik pıt pıt değdirdim. Şimdi fırça veya sünger yardımıyla dağıtacağım. Pıt pıt tampon hareketlerle dağıtıyorum. Ben duruşunu gayet beğendim. Tam olarak düşündüğüm gibi durdu aslında renk olarak falan da. Böyle benim gibi bir ten renginiz varsa bu tarz renkler kontür olarak size uygun olacaktır. Zaten fiyatını söyledim. Gerekli şeyleri söyledim.
Denedikten sonra da gayet beğendim. O yüzden bir sonraki ürünüme geçiyorum. Bu 3 concealer'ı da Rossmann'dan aldım. Şimdi normalde ben kontürden sonra veya bronzer'dan sonra highlighter veya allık uyguluyorum. Fakat bir highlighter almadım. Bir allık paleti aldım. İçerisinde highlighter da mevcut. Bir tane de stick allık aldım. Next'te L'Oreal'in ürünü. Stick olan şu ürün. Infallible'ın Long Wear Shaping Stick olarak geçiyor. Bendeki 002 Rosy Nude rengi. Hemen şuradan yine onu da size göstereyim. Zaten açıp deneyeceğiz. Palet halindeki allığım da yine Infallible'ın bu Blush Paint olarak geçen paleti. İçerisinde 5 renk var fakat bir tanesi birazcık daha highlighter olarak kullanmaya uygun. Diğerleri bence allık rengi olarak gayet başarılı. Bu bayağı bir çeşitli. Ve yine üzerinde zaten yazıyor. Yaklaştırayım tekrardan. Gerçi bunda yanlış etiket varmış. 39.90 yazıyor. Fakat 19.90 aldım. Bir de bunun, şurada siz bir etiket görüyorsunuz. Fakat bunun altında 4 tane daha etiket var. Sanırım yaklaşık bir 5, bir de bunun üzerine tekrar 19'a düşmüş. 6 kere indirime girmiş. Bence başarılı bir ürün olacaktır. Zaten L'Oreal'in ürünleri çok tercih edilen ürünler ve bu fiyata bulmuşken asla <laughs> kaçıramazdım. Şunda da 39.90 yazıyormuş. Fakat bunu da 19.90 aldım. İkisi de 19.90'ar TL. Şimdi ilk olarak isterseniz şu paletimi deneyelim. Ne yapalım? Önce bir stick'i deneyelim. Çünkü bu toz halde olduğu için üzerine tekrardan kullanabiliriz. Ya da yanağımın bir tarafına bunu, bir tarafına da bunu kullanayım. Böyle bir farklarına bakalım. Rengi çok iyi değil mi ya? Çok açık değil. Bayağı koyu bir renk. O yüzden yine bunda çok fazla sürmemeye dikkat edeceğim. Şöyle yeterli olur diye düşünüyorum. Bunu da elimle dağıtmak istiyorum. Tekrardan bir fırça falan şu anda kullanmak istemedim. Ben genelde birazcık daha kontürün üzerine gelecek şekilde uyguluyorum. Veya tamamen böyle burnuma da geçerek şöyle yanaklarıma bir çizgi halinde uyguluyorum. İki şeklinde ben seviyorum. Şimdi sadece şöyle uyguladım. Çünkü iki tarafa farklı kullanacağımız için burnuma çok fazla getirmek istemedim. Şu anda zaten yüzümün iki ayrı tarafındaki farkı görüyorsunuz. Bence allık yüzünüzü bayağı canlı gösteren bir ürün. Dağıtması da gayet kolay. Ben çok sevdim. Yani bu videoda şu ana kadar aldığım tüm <laughs> ürünleri bayağı sevdim. Bayağı da övdüm sanırım. Ama hani rengiyle, dağıtmasıyla, duruşuyla benden geçer not aldı. Bir de diğer tarafa dilerseniz paletteki bir allık rengini uygulayalım. Bu arada palete geçmeden önce şunu şöyle bir sonuna kadar açmak istiyorum. İçerisinde de bayağı bir miktar ürün var aslında. O yüzden çok uzun süreli kullanabileceğiniz bir ürün. Şu şekilde. Üstteki renk bir tık turuncu ama kullanılabilir. Şu birazcık daha bence highlighter olarak kullanılabilecek bir renk. Çok hafif bir pembeliği var. Böyle bir rozluğu var. Fakat gayet açık bir renk. Onun dışında bence şu ve şu bayağı iyi. Şu bir tık daha koyu, böyle birazcık daha bronz tenlere yakışabilir. Fakat bence şu çok uygun bir renk olacak. Böyle hafiften bir karıştırıp hemen deniyorum. Ben şöyle gelişi güzel dağıtıyorum fırçaya. Şimdi deniyoruz.
Bu arada tık diye hemen rengini veriyor. Pigmentleri bayağı iyi. Çok fazla da abartıp böyle kıpkırmızı <laughs> olmak istemiyorum. Ama bence renkler, duruş ve parıltısı bayağı iyi. Bu birazcık daha mat durdu farkındaysanız. Şu tarafın birazcık daha parlıyor. O da tamamen diğer ürünün stick olmasıyla ilgili. Bu toz olduğu için bir tık daha fazla mat duruyor. Stick formda veya sıvı formda, likit formda bir allık kullandıktan sonra üzerine tozla geçebilirsiniz. Çok daha kalıcı olacaktır ve çok daha pembe pembe böyle çok daha renkli güzel duracaktır aslında. Ama çok da abartmak istemiyorsanız bence ikisi de tek halde gayet yeterli. Ben bayağı beğendim. Şimdi makyajım tam görünsün diye şu alttaki rengi de birazcık highlighter olarak kullanacağım. Bir highlighter canlılığı beklemeyin çünkü bir genel olarak yüz paleti değil, allık paleti. Ama bence parıltısı falan gayet yeterli hani. Burası da gerçi parlıyor şu anda ama tabii ki bir tık da olsa fark ediyor. Bence palet gayet başarılı. Ben iki ürünü de ayrı ayrı sevdim, beğendim. Rossmann'dan aldığım ürünler bu kadardı. Şimdi göstereceğim ürünlerin hepsini Watsons'tan aldım. Makyajımı yapma sırasına göre gittiğim için kaşla ilgili bir ürün göstereceğim. Çünkü gözü tamamen şu anda atladık. Gözle ilgili bir ürün almamışım. NYX'in bir kaş kalemini aldım. Şöyle açık bir renk bendeki. Görevli bana uyacağını söyledi. Çünkü kaşla ilgili çok fazla ürün kullanmadığım için böyle acaba uyar mı uymaz mı diye genelde arada kalıyorum. Fakat uyacağını söyledi. Hep beraber deneyelim. Şurasında fırçası varmış. Şu kısmı açtığınızda da kalem çıkacaktır. Şöyle yine asansörlü bir yapısı var. Şu şekilde. Bu da sanırım bayağı bir uzun. Açalım. Bu kadarmış arkadaşlar. <laughs> Daha uzun olmasını beklemiştim. Bu şekilde öncelikle tarayacağız. Daha sonra da boşlukları dolduracağız. Ben tüm kaşımı boyamıyorum. Şurada çok minik bir boşluğum var. Onu dolduruyorum. O yüzden çok fazla tercih ettiğim bir ürün değil aslında. Şöyle hızlıca tarayayım. Şimdi boşlukları dolduruyorum. Bir tanesini dolduralım ve farka bakalım. Şu anda yaklaştım. Tam şurada bir tık belli oluyordur diye düşünüyorum. Yani bir şuradaki boşluğa bakın. Bir de şunun tamamlanmışlığına bakın. Bence rengi gayet uyumlu. Daha açık bir renk gibi duruyor ama görevli haklıymış. Bana gerçekten de tam oldu. Hemen bunu da dolduruyorum. Ben bunu da bayağı beğendim. Zaten NYX'in kullandığım bütün ürünlerini çok severek kullanıyorum. Hiç memnun kalmadığım bir ürün olmadı şu ana kadar. Bunu da 40 lira gibi bir fiyata aldım. Buradan söylemiş olayım. Bence bir kaş kalemi arıyorsanız buna bakın. Çünkü sürümü falan da kolaydı ve duruşu bayağı iyi. Şimdi son olarak aslında ruj aşamamız kaldı. Fakat dudakla ilgili farklı bir ürün aldım. Yine NYX'ten bir ürün aldım. Şöyle bir lip primer aldım. Yani dudak için bir makyaj bazı, dudak bazı. Alarmdan dolayı hiçbir şey okuyamıyorum. O yüzden hemen bunu da şöyle bir keserek açacağım ve daha sonra yazılarını size göstereceğim. Açıyorum. Evet, direktmen lip primer olarak geçiyormuş. Bendeki sanırım nude rengi, farklı bir rengi varsa da asla ve asla görmedim. Çok farklı bir ürün olduğunu düşündüğüm için ve 19.90'a bulduğum için Hemen alıp denemek istedim. Böyle rengi nasıl olacak, ne işe yarayacak, ne yapacak, ne edecek hiçbir fikrim yok. Bu arada bu da bu şekilde asansörü şöyle alttan çevirerek açıyorsunuz. Rujun birazcık daha kalıcı olmasını sağlayacağını düşünüyorum. Bir de böyle genelde dudak büyütmek için kapatıcı falan kullananlar oluyor. Belki o işe yarayabilir. Şöyle dudağıma sürüyorum. Bir tık rengini verdi. Bence dudak kalem falan çekerken böyle yamuk yamuk çekmeyin diye dudağınızı yüzünüze birazcık daha böyle eşitleyecek bir ürün. Yapısı da gayet yumuş yumuş böyle, ne bileyim, güzel yumuşak bir yapısı var. Üzerine rujun birazcık daha dediğim gibi kalıcı olacağını düşünüyorum. İşe yaradı yaramadı, ruju birazcık daha kalıcı kıldı falan tarzındaki görüşlerimi açıklama kısmında videoyu çektikten sonra bir 4-5 saat kadar inceleyip yazarım. Şimdi gelelim bunun üzerine ruju uygulamaya. Watsons'tan iki tane ruj aldım. İkisi de Maybelline'in Color Sensational serisinden rujlar. Bir tanesi değişik bir renk. Şöyle yeşil mavili bir renk ve bunu 1 TL'ye aldım. Diğeri de bu 05 numara. Bu birazcık daha günlük kullanım için uygun bir renk. Bunun fiyatı da 6.90'dı. Yani biri 1 TL'ydi, biri 7 TL'ydi. Bunu şu anda kullanmak istemiyorum. Çünkü makyajım böyle gayet güzel ilerliyor. O yüzden şu günlük hayatımda da daha sık tercih edeceğim. 05 numarayı kullanacağım. Bantlardan arındırıyoruz ürünü. Çok uzun zamandır bantlarla bu kadar içli dışlı olmamıştım. Bunu da hemen açıyorum. Buradaymış. Şok oldum bir anda. Yerine taktım fakat şu anda göreceksiniz. Aynı anda gösteremeyeceğim ama buradaki renkle buradaki rengin herhangi bir benzerliği yok. Bayağı bir kırmızı tonuymuş fakat süreceğiz artık. Yapacak bir şey yok. Hemen bunu da sürüyorum. Farka bakar mısınız? Hiç alakası yok. Kırmızı ruju da kalemsiz sürmeyi hiç sevmem ama yapacak bir şey yok. Kırmızı çıktı. Böyle beklemiyordum. Ürünü sürdüm. Bence iyi duruyor yani ama renk olarak dediğim gibi hiç beklemediğim bir renkti. O yüzden bayağı şok oldum. Bir tık mat bir yapısı var. O yüzden böyle parıl parıl durmuyor. Üzerine gloss geçebilirsiniz parlak seviyorsanız. Dediğim gibi kalıcılıkla ilgili olan yorumlarımı açıklama kısmına mutlaka yazacağım. Fakat videoyu kapatmadan önce şu değişik olan rengi de şöyle bir denemek istiyorum. Dudağımda olmasa da elimde şöyle bir rengine bakmak istiyorum. Çünkü şu anda dudağımda olan hiç beklediğim renk çıkmadı. Bakalım bu da öyle bir şey mi çıkacak? Yok, bu bayağı üzerinde yazan renk gibi duruyor. Hemen deneyelim. Ruj olarak kullanabileceğini düşünmüyorum. Böyle çok hani farklı bir makyaj yapılmadığı sürece bence kullanılabilecek bir renk değil. Ama 1 TL'ye bulmuşken neden almayayım? Biriniz bana çıkıp almamam için bir sebep söyleyin. Bence söyleyemezsiniz. Çünkü bayağı uygun fiyatlıydı. Göz farı olarak bile değerlendirilebilir. Bu şekilde değerlendirilir diye düşünüyorum. Çünkü bu tarz ürünleri böyle bulduğumda değerlendirmeyi seviyorum. Bunun rengi de bu şekildeydi. Bu arada bu da 50 numaraymış. Şöyle bir metalik renk. Bu alışverişimde aldığım ürünler bu kadardı. Umarım keyif alarak izlemişsinizdir. Bu arada bayağı bir ürün vardı aslında. Böyle hani tam bir makyaj olacak kadar ürün almışım fark etmeden ama zaten çok uygun fiyatlarda. Ben de size göstermeden geçemezdim. Video ve ürünlerle ilgili yorumlarınızı merak ediyorum. Aşağı yorumlar kısmında bana mutlaka yazın ve eğer hala değilseniz kanala abone olmayı unutmayın. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Hoşçakalın.